Merhaba arkadaşlar. Üslü denklemlere geçelim bakalım. Herhangi bir terimin üstünde bilinmeyen bulunan denklemlere üslü denklem denir. Bakın burada da bilinmeyen, burada da bilinmeyen vardır. Üslü denklemleri çözmek için genellikle bir üslü ifadeyi yalnız bırakmak, iki de değişken değiştirme yaparak denklemi çözülür. Şimdi hemen bakalım şöyle birinci örneğimizden. A şıkkından çözüme başlayalım. sıfır iki demek iki bölü ondur. Çarpı on üzeri x'tir. iki nokta dört yirmi dört bölü on demektir. Onlar gitti. E, yirmi dördü ikiye böldüğümüz zaman eşittir on ikidir. Ve buradan x'i yalnız bırakabilmek için, üslü ifadeyi x'i yalnız bırakmak için logaritmalı yazarız. Tabanı tabana, sonucu üste, üstü de sonuca yazarız. Hatta bakın otobüse binip durakta indiğimiz zaman yine on üzeri x eşittir on iki elde edilir. Çözüm kümesi demek x demektir. on tabanında on ikidir. E bazen tabanı on tabanı yazılmasa da olur. Yani şıklarda on tabanında da verebilir ya da log on iki şeklinde de yazabilir. İkisi aynı şeydir. Şimdi geçtim B şıkkına. Burada da yine x'i yalnız bırakabilmek için beş üzeri x artı biri beş üzeri x çarpı beş üzeri bir şeklinde ayırıyorum. Burayı da yedi üzeri x. Karşı tarafa bölüm durumunda geçirir isem yedi üzeri x bölü beş üzeri x'tir. Bu ifadem de yedi bölü beşin x'inci kuvveti. E, logaritmalı yazarsak arkadaşlarım, logaritma tabanı tabana yedi bölü beş. E, burada sonucu üste, üste de sonuca yazarız. Yine aynı şekilde çözüm kümesini elde etmiş oluruz. Geçtim şöyle notumuza. Şimdi diyor ki yine A'yı verilmiş aralığı. A üzeri x'e t deyip değişken değiştirme yapılması lazım. A'mız sıfırdan büyük olduğu için t'miz de sıfırdan büyük olduğu tabii ki unutulmaması gerekir. Şimdi burada da beş üzeri x'e a der isek yirmi beş üzeri x beş üzeri x'in karesi demektir. beş üzeri x artı bir beş üzeri x çarpı beş demektir. Eksi on dört eşittir sıfırdır. beş üzeri x'e a demiş idim. A kare eksi, e buraya da a demiştik. Eksi beş a eksi on dört eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırırsam a'ya a, eksi yediye artı iki. Çapraz çarptığım zaman ortayı verir ama yazarken direkt yazarız. A eksi yedi, a artı iki eşittir sıfırdır. Burayı sıfır yapan değer yedidir. Burayı sıfır yapan değer de eksi ikidir. Ve a dediğimiz şey beş üzeri x eşittir yedi. beş üzeri x eşittir eksi iki. Tabanı pozitif olan bir ifadenin sonucu eksili gelemez. beş üzeri x eşittir yedi bulduk. E buradan x'i yaz, e, bulursak tabanı tabana, sonucu üste, üste de sonuca yazarız. beş tabanında yedi elde edilmelidir.
Şimdi geçtim arkadaşlarım şöyle üçüncü soruma. Denkleminin çözüm kümesini bulunuz. yedi üzeri x'e ben a der isem. Burası a'dır. Yani şurasına a yazdık. Eksi beş çarpı yedi üzeri eksi x demek paydaya geçer arkadaşlarım. O yüzden a bölü bir pay ve payda yer değiştirirse yedi üzeri eksi x bir bölü a olur. Yazıyorum. Eşittir buradan da dört. Yani a eksi beş bölü a eşittir dört. Paydalarını eşitliyorum. A kare eksi beş bölü a eşittir dörttür. İçler dışlar çarpımı. A kare eksi beş eşittir dört a'dır. Karşı tarafa attığımız zaman eksi dört a eksi beş eşittir sıfırdır. Çarpanlarını ayırırsam a'ya a, eksi beşe artı birdir. Yazarken ama direkt yazılır. A eksi beş çarpı a artı bir eşittir sıfırdır. Burayı sıfır yapan değer beştir. Burayı sıfır yapan değer eksi birdir. A'mız da yedi üzeri x eşittir beş, yedi üzeri x eksi bir. Tabanı pozitif olan bir ifadenin sonucu eksili gelemez. yedi üzeri x eşittir beş ise tabanı tabana, sonucu üste, üste de sonuca yazarsak x de buradan yedi tabanında beş elde edilmelidir. Geçtim arkadaşlarım diğer notlarımıza. Logaritmalı denklemler. E, logaritmalı denklemlerde şöyle çözeriz. E, kuralımızdan dolayı a'mız sıfırdan büyük ve fx'imiz sıfırdan büyük olması gerekir. Aynı zamanda tabanımızda ne olamaz? bir olamaz. Otobüse binip durakta iniyoruz şimdi. A üzeri B eşittir fx'tir. Yani burada da yine verildiği üzere A üzeri B eşittir fx. Tersten düşünürsek yukarıda yaptığım gibi tabanı tabanadır. Sonucu üstedir. Üstü de şöyle sonuca yazarız. Şimdi hemen yapalım arkadaşlarım. Burada denkleminin çözüm kümesini buluruz. Otobüse binip durakta iniyoruz. üç x eksi birin değeri iki üzeri beştir. üç x eksi bir iki üzeri beş otuz ikidir. Eksi bir karşı tarafa artı bir diye geçer. Buradan da otuz üçü üçe böldüğüm zaman on bir elde edilir. Bakın logaritmanın tanımından dolayı ayrıca üç x eksi bir sıfırdan büyük, x de bir bölü üçten büyük olmalı. E, on bir büyük olduğu için çözüm kümesi on bir elde edilmesi gerekir. Geçtik beşinci sorumuza. Logaritma x artı bir tabanında x kare artı yedi eşittir iki ise çözüm kümesini bulunuz. Şimdi otobüse binip durakta iniyoruz. Yani x kare artı yedinin değeri x artı birin karesine eşittir. Burada da birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. X kare artı yedidir. X kareler gitti. Artı bir karşı tarafa eksi bir diye geçerse altıdır. altıyı da ikiye böldüğüm zaman üç elde edilir. Şimdi logaritmanın kuralından dolayı hem üst sıfırdan büyük olmalıdır, hem de arkadaşlarım taban da sıfırdan büyük olmalıdır.
Taban da aynı zamanda bire eşit gelmemesi gerekir. üçleri yerine yazdığımız zaman bakın sağlar. E bu zaten her zaman sağlar. E üçü yerine yazdığım zaman bakın bu da sağladı. O zaman çözüm kümemiz üç olması gerekir. Geçtim altıncı soruma. A ve B gerçek sayılarmış ve pozitif. A eksi B kırk sekiz. iki tabanında A eksi iki tabanında B iki olduğuna göre A artı B'nin değeri. Tabanlar iki, arası eksi. Üstler bölüm durumundadır. Yani A bölü B'dir iki tabanında eşittir ikidir. Otobüse binip durakta iniyoruz. A bölü B'nin değeri ikinin karesinden dörttür. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman A eşittir dört B elde ederim. A eksi B'nin değerini zaten kırk sekiz vermiş. A yerine dört B koyar isem üç B eşittir kırk sekizden B eşittir on altı elde ettim. B yerine on altı koydum. E, on altı yazarsam A'mız da altmış dörttür. altmış dört ile on altıyı topladığım zaman seksen cevabını elde ederim. Şimdi geçtim yedinci soruma. Logaritma iki tabanında x artı dört tabanında x, sekiz tabanında x, on altı tabanında x'leri topladığımızda yirmi beş bölü dört. Şimdi arkadaşlarım ilk önce düzenleyelim. iki tabanında x artı dördü ikinin karesi tabanında x, sekizi ikinin kübü tabanında x, on altıyı da iki üzeri dört tabanında x şeklinde ayırdım. Ve buradan dereceler bölüm durumunda başa geçer. Yani bir bölü iki, bir bölü üç ve bir bölü dört başa geçer. Geride kalanlar yazılır. Şimdi bunu aynen yazalım. iki tabanında x, bir bölü iki başa geçti, iki tabanında x. bir bölü üç başa geçti, iki tabanında x. bir bölü dört başa geçti, iki tabanında x. yirmi beş bölü dörttür. Şimdi arkadaşlar burada iki tabanında x'ler ortaktır. Parantezi alırsam burada bir kalır. Bakın tamamını aldım bir. E, tamamını aldım bir bölü iki. Tamamını alırsam bir bölü üç aldım ve bir bölü dört eşittir yirmi beş bölü dört. Paydalar on ikide eşitlenir. on iki, altı, dört ve üçtür. Topladığım zaman iki tabanında x eşit çarpı pardon yirmi beş bölü on iki yirmi beş bölü dörttür. Sadeleştirdim. dört ile on iki sadeleşti üç. Karşı tarafa geçer ve buradan iki tabanında x üçtür. Otobüse binip durakta indik. X de buradan ikinin kübünden sekiz elde edilir. Geçtim sekizinci soruma. Şöyle hemen ayarlamamı yapayım. üç tabanında x artı logaritma üç tabanında iki x artı üç eşittir üç ise çözüm kümesi nedir? Tabanlar aynı, arası artı. O zaman üstler çarpım durumundadır. X çarpı iki x artı üç eşittir üçtür. Otobüse binip durakta iniyoruz. Şimdi bunları direkt çarpım şeklinde yazayım. iki x kare artı üç x üçün kübünden yirmi yedi olur. Karşı tarafa atıp çarpanlarını ayırdığımız zaman eşittir sıfırdır.
iki eksi x'tir. Ve burası da artı dokuza eksi üç diye ayrılır. Bakın ortayı verdi ama yazarken direkt yazarız. X buradan eksi dokuz bölü iki, x de buradan üç elde edilir. Şimdi e, bizim logaritmanın kuralından dolayı üstlerimiz sıfırdan büyük olmak zorunda. E, zaten taban e, üç olduğu için arkadaşlarım tabanda bir sıkıntı yoktur. Şimdi sıfırdan büyük olması gerekiyor ama eksi dokuz bölü iki sağlamaz. üç sıfırdan büyüktür. üç koyduğum zaman dokuz sıfırdan büyük. O zaman çözüm kümemiz üç elde edilir. Geçtim dokuzuncu soruma. Çözüm kümesini bulunuz. Şimdi tabanlar yazılmıyorsa ondur. Arası eksi olduğu için bölüm durumundadır. on tabanında beş eksi x bölü x artı altı eşittir eksi birdir. Otobüse binip durakta iniyoruz. beş eksi x bölü x artı altının değeri on üzeri eksi birden bir bölü ondur. İçler dışlar çarpımı elli eksi on x, x artı altı, kırk dört eşittir on bir x'ten x eşittir dört elde ettik. Şimdi bizim kuralımızdan dolayı beş eksi x de sıfırdan büyük olmalı. X artı altı da sıfırdan büyük olmalı. E dördü yazdığım zaman bakın her ikisini de sağladığı için o zaman dört çözüm kümesindedir. Eğer sağlamasaydı arkadaşlarım boş küme olacaktı. E, çünkü dört sağlamayacaktı. Geçtim onuncu soruma. Denklemini sağlayan x değerlerinin çarpımı. Şimdi bir düzenleyelim. beş tabanında x eksi x tabanında yüz yirmi beş beşin kübü dokuz da üçün karesidir. Ve buradan beş tabanında x yazdım. üç başa geçer arkadaşlarım. üç çarpı x tabanında beş ve iki başa geçer. üç tabanında üç de burası birden eşittir iki gelir. Her zaman tabana bilinene derseniz daha kolay olur. Bakın bunun tabanı değişkendir ama burada beş bilinendir. O yüzden buraya a diyorum. E beş tabanında x a ise x tabanında beş de bir bölü a'dır. Yani a eksi üç bölü a'nın değeri ikidir. Paydalarını eşitlediğim zaman a, a kare eksi üç bölü a'nın değeri ikidir. A kare eksi üçün değeri iki a'dır. Karşı tarafa attık. A kare eksi iki a eksi üç eşittir sıfırdır. Çarpanlarını ayırdığımız zaman a eksi üçe a artı bir sıfır. Yani a'mız buradan ya üçtür ya da eksi birdir. Her birini sıfıra eşitlediğimiz zaman. A dediğim ifade logaritma beş tabanında eksi üç ise otobüse binip durakta iniyoruz. Buradan beşin kübüdür. Logaritma beş tabanında x eşittir eksi bir. Bakın logaritmanın taban ve üssü sıfırdan büyük olmalı ama sonucu eksili gelebilir. Orada şaşırmayınız. X eşittir beş üzeri eksi bir. E çarptığım zaman beşin kübü beş üzeri eksi bir. Tabanlar aynı ise üstler toplanır. O da beşin karesinden yirmi beş cevabı elde edilir.
Geçtim arkadaşlarım şöyle on birinci soruma. Logaritma üç tabanında x eşittir bir artı logaritma x tabanında dokuz ise çözüm kümesi. Şimdi yine düzenleyelim. üç tabanında x eşittir logaritma x tabanında üçün karesidir. Ve buradan derece başa geçer. iki çarpı x tabanında üç, üç tabanında x'tir. Tabanı bilinene a dediğim için buraya a dedim. A eşittir bir artı. E, üç tabanında x a ise burası bir bölü a'dır. iki ile çarpar isem iki bölü a. Paydalarını eşitledik. A artı iki bölü a'dır. O da a'ya eşitmiş. İçler dışlar çarpımı. A artı iki eşittir a karedir. Karşı tarafa gönderdiğimiz zaman eksi a eksi iki sıfırdır. Çarpanlarını ayırdığım zaman a eksi ikiye a artı bir sıfır. Her birini sıfıra eşitlersem a eşittir iki, a eşittir eksi bir. Burada da a dediğim ifade üç tabanında x iki ise otobüse binip durakta iniyoruz dokuzdur. üç tabanında x eşittir eksi bir ise otobüse binip durakta iniyoruz bir bölü üçtür. O zaman çözüm kümemiz bir bölü üçe dokuz elde edilir. Geçtim on ikinci soruma. Denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Şimdi ln x'in karesi. Şimdi ln x dediğine göre arkadaşlarım x sıfırdan büyük olmuş. Normalde iki başa geçerken bakın burada mutlak değerli olurdu ama x pozitif olduğu için direkt iki başa geçer. Normalde mutlak değerli olurdu, onu unutmayınız. Ln x'e a der isem a kare eşittir iki a artı on beştir. Karşı tarafa atıyorum. A kare eksi iki a eksi on beş eşittir sıfırdır. Çarpanlarını ayırdığım zaman a eksi beşe a artı üç sıfırdır. A buradan ya beştir ya da eksi üçtür. A dediğimiz ifade ln x'ti. Ln x de logaritma e tabanında x demektir. Otobüse binip durakta iniyoruz. X eşittir e üzeri beştir. Ln x eşittir eksi üç ise logaritma e tabanında x eksi üç. Otobüse binip durakta iniyoruz. E üzeri eksi üçtür. O zaman çözüm kümem e üzeri eksi üçe e üzeri beş elde edilir. Geçtim on üçüncü soruma. A pozitif bir gerçek sayıdır. Çözüm kümesini bulunuz. Şimdi yazalım. A tabanında dört ikinin karesidir bölü iki eşittir bir artı logaritma bir bölü a, a üzeri eksi bir, burası beştir. iki çarpım durumunda başa geçer. A tabanında ikidir bölü iki. bir artı e, bir bölü eksi bir başa geçer. Yani eksi bir çarpı a tabanında beştir. İkiler gitti.
A tabanında ikidir. E direkt zaten burası bir eksi a tabanında beştir. Karşı tarafa attığımız zaman a tabanında iki, a tabanında beş eşittir birdir. Tabanlar aynı. Arası artı ise üstler çarparım. iki çarpı beşten on gelir. E, otobüse binip durakta indiğimiz zaman a da buradan on elde edilir. Zaten çözüm kümesini istiyordu. Buradan da on bulmuş olduk. Geçtim şöyle arkadaşlarım notumuza. A tabanında fx üzeri iki x. E, iki n başa geçer ama burası mutlaklı kalır. Neden? Mesela logaritma iki tabanında eksi ikinin karesi olsun. ikiyi bakın pat diye attığınız zaman geride iki tabanında eksi iki ama logaritmanın üstü eksi olamaz. O yüzden mutlak değerli olur. Çünkü eksinin karesi artı olacağından dolayı burası aslında ikinin karesi gelir. O yüzden dolayı mutlaklı alınır. Şimdi burada da arkadaşlarım e, x'in pozitif mi negatif mi olduğunu bilmediğim için ikiyi başa gönderir iken x'i mutlaklı alırız, eşittir iki. İkiler gitti. Ln demek logaritma e tabanında demektir. Ve otobüse binip durakta iniyoruz. Mutlak x'in değeri e ise x buradan ya artı e'dir ya da eksi e. Çözüm kümesi eksi e'ye artı e elde edilmelidir. Geçtim on beşinci soruma. Denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Şimdi otobüse binip durakta iniyoruz. X eksi birin dördüncü kuvveti kök iki üzeri on altıdır. Kök iki içindeki derece bölü dışındaki dereceden bir bölü iki şeklinde yazılır. on altıyı ikiye böldüğüm zaman iki üzeri sekizdir. Yani x eksi birin dördüncü kuvveti iki üzeri sekiz. sekizin dört olabilmesi için arkadaşlarım ikinin karesi üzeri dört şeklinde yazıyorum. ikinin karesi dörttür. E dört üzeri dört. Derecelerim eşit ve çift ise tabanlarım ya birbirine eşittir ya da tabanlarım herhangi birinin eksilisine eşittir. X buradan beş gelir. X buradan eksi üç. Çözüm kümem eksi üçe beş olmalıdır. Geçtim hemen şöyle arka sayfamda on altıncı soruma. Denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Şimdi iki üzeri logaritma kök iki tabanında x kare eşittir seksen bir. Bizim bu kuralımız vardı. A üzeri logaritma a tabanında x ise a'lar gider x olur. O zaman kök ikiyi ikiye benzetmek için her iki tarafın karesini alıyoruz. iki üzeri iki tabanında parantezin içi ve dışı çarpılır, x üzeri dörttür. O da seksen bir. İkiler gitti. X üzeri dört seksen bir. O da üçün dördüncü kuvvetidir. Dereceler eşit ve çift. Tabanlar ya artılısına eşittir ya da eksilisine.
Geçtim şöyle bir notumuza arkadaşlarım. Şöyle rengimizi maviye çevirelim. E, A üzeri logaritma B tabanında C. E, kuralımız şöyledir. Tabanla en üstteki ifade yer değiştirebilir. Yani C tabanında A olur. Örneğin iki tabanında mesela üç tabanında beş. E, iki ile beş yer değiştirebilir. beş tabanın beş üzeri logaritma üç tabanında ikiye eşittir. Şimdi geldim on yedinci soruma. üç üzeri logaritma x tabanında beş artı beş üzeri logaritma x tabanında üç. Şimdi üçün onla alakası yoktur. O yüzden beş ile alakası olduğu için üç ile beşi yer değiştiriyorum. beş üzeri logaritma x tabanında üç, beş üzeri logaritma x tabanında üç eşittir on. E bakın aynı ifade. O yüzden iki çarpı beş üzeri logaritma x tabanında üç eşittir on. E sadeleştirdik. beş üzeri logaritma x tabanında üç eşittir. Buradan da onu ikiye bölersem beş. Tabanlar aynı ise üstler eşittir. Yani logaritma x tabanında üç birdir. Otobüse binip durakta iniyoruz. X de buradan üç elde edilmelidir. Şöyle geçtik on sekizinci sorumuza. Diyor ki x kaçtır? Şimdi arkadaşlarım herhangi birine benzeteyim. altı üzeri ln demek logaritma e tabanında beştir. beş üzeri ln demek logaritma e tabanında kök x'tir. E buranın tabanı beş ise buranın da beş olması için yer değiştiriyorum. beş üzeri logaritma e tabanında altıdır. beş üzeri logaritma e tabanında kök x'tir. beşler aynı, e'ler de aynı. O zaman kök x altıdır. Her iki tarafın karesini aldığımız zaman x eşittir buradan otuz altı elde ederim. Geçtim arkadaşlarım on dokuzuncu soruma. Denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Şimdi e, burada arkadaşlar x'leri değiştirirsek de aynı ifade olacağından dolayı burası üç tabanında olduğu için her iki tarafı üç tabanında alıyorum. X üzeri logaritma üç tabanında x, logaritma üç tabanında dokuz x. Bu derece olduğu için başa geçer. üç tabanında x çarpı üç tabanında x'tir. Çarpımsa toplam durumunda yazılır. üç tabanında dokuz, üç tabanında x. üç tabanında x'e a der isem burası a karedir. E burası üçün karesinden iki başa geçer. üçe üç birden burası iki gelir. iki ile birin çarpımı. Buraya a demiştim zaten. A kare eksi a eksi iki eşittir sıfırdır. Şöyle yukarı alalım. Çarpanlarını ayırdığım zaman a eksi ikiye a artı bir eşittir sıfır. Burayı sıfır yapan değer ikidir. Burayı sıfır yapan değer de eksi birdir.
A dediğim ifade üç tabanında x iki ise otobüse binip durakta iniyoruz. üçün karesinden dokuzdur. üç tabanında x eşittir bir ise otobüse binip durakta iniyoruz. üç üzeri eksi birden bir bölü üçtür. O zaman çözüm kümemiz arkadaşlarım bir bölü üçe dokuz elde edilir.